Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir fiyonk oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, sarı ve koyu pembe. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Şöyle küçük bir filketem var. Ben toplu iğnenin ucunu daha önce kestirdim. Pembe ipimi uzunca bir kestim ve ipimi alıyorum. Üzerine toplamda on kez sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Toplamda on kez bu şekilde sardım arkadaşlar. Tekrar alt kısmından iğnemle iki kez düğümlüyorum ipimi ve ipimi çekiyorum dikkatli bir şekilde. Parmağımı üzerinde tutarak bu şekilde ipimi sıkı bir şekilde düğümlüyorum. Alt kısmına doğru ipimi düğümledim bu şekilde. Elimle sıkıca ipimi düğümledim arkadaşlar. Tekrar aynısından bir düğüm daha atıyorum dibine. Sıkı olsun diye, çözülme yapmasın. Fazla ipimi makas yardımıyla kesiyorum. Arka kısmından ipimi kestim. Tekrar iç, içinden ipimi çıkardım fiyonkumu. Bu şekilde oldu. Ve ilk kirpiğimden başlayarak ipimi düğümlüyorum. Üzerine bir aldım. Tekrar diğer kısmından ipimi aldım ve düğümlüyorum. Yaptığım ilk kirpiğe ipimi düğümlüyorum. Tekrar dibindeki ikinci kirpiğime geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde bir sağ bir sol ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde arada zürafalar yapıyorum kirpiğimin bitimine kadar. Tekrar ikinci kirpi, üçüncü kirpiğime geçiş yapıyorum. Bir sağ bir sol yine ipimi düğümlüyorum. Ara kısmında küçük zürafalar yaparak ikinci zürafamı yaptım. Bir diğerine geçiyorum.
İpimi dikkatli bir şekilde düğümledim. üç zürafa oldu. Dibindeki diğerine geçiyorum. Dördüncü zürafamı yapacağım. Kirpiklerimin sonuna kadar aynı işlemle devam ediyorum. dört zürafa oldu. Beşinci zürafamı yapıyorum. Diğer kirpiğime geçiş yapıp dibindekine geçiş yaptım. altı zürafam oldu. yedi zürafa oldu. Diğerine geçiş yapıyorum. sekiz oldu. Son iki kirpiğim kaldı. dokuzuncu zürafamı yaptım. Son olarak onuncuyu da tamamlıyorum. Bu şekilde toplamda on zürafa yaptım. Tekrar son yaptığım zürafaya geri dönüş yapıyorum. Küçük bir yuva yaptım içine. Yaptığım yuvaya iğnemle tekrar geri dönüyorum. İpimi düğümlüyorum. Dibindeki diğer zürafaya geçiş yapıyorum ipimi düğümleyerek. Bu şekilde ilk kuyumcu kafesimi yaptım. Diğer dibindeki zürafama geçiş yapıyorum. Üzerinde bir zürafa yapıyorum. Zürafamı yaptım. Yaptığım zürafanın üzerine ipimi düğümlüyorum. Geri dönüş yaparak tekrar diğer zürafaya geçiş yapıyorum. İpimi düğümledim. İkinci kuyumcu kafesim oldu. Dibindeki zürafaya tekrar geçiş yaparak üstünde bir zürafa yaptım. Yaptığım zürafaya ipimle geri dönüyorum. Aynı işlemle devam ederek diğer zürafama geçiş yapıyorum.
Üçüncü kuyumcu kafesim oldu. Diğerine geçiyorum. Zürafama geçtim. Tekrar ipimi üzerine düğümledim ve dibindeki diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Dibindeki zürafama geçiş yaptım. Dördüncü kuyum, kuyumcu kafesim hazır. Sonuncu kuyumcu kafesime geçiş yapıyorum. Bir zürafa. Tekrar geri dönüş. Sonuncu kuyumcu kafesimde dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben kirpiğimin içine de ipimi düğümleyerek sağlam yapacağım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Bu şekilde oldu minik yelpaze. Eklenişine geçiyorum. Ara kısmındaki kuyumcu kafesiyle devam ediyorum. Dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Bir zürafa yaptım. Tekrar yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. İpimi düğümlüyorum. Orta kısmından tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümleyerek geri dönüyorum. Kuyumcu kafesim oldu. Hemen bir diğerine geçiyorum. Dibindeki zürafaya geçtim. Bir zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafaya tekrar ipimi düğümleyerek geri dönüş yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya geçerek ipimi düğümlüyorum. dört oldu. Son olarak bir kuyumcu kafesi daha yapıyorum. Ara kısmına toplamda beş kuyumcu kafesi yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Zürafamı yaptım bu şekilde. Orta kısmından ipimi düğümleyerek geri dönüş yapıyorum.
Bu sırada kuyumcu kafesi yapmıyorum. Minik yelpazemi alıyorum. İğnemi içinden geçiriyorum. Hepsini içinden toplu şekilde geçirdim. Tekrar alt kısmındaki yuvaya sıkıca ipimi düğümlüyorum. İpimi sıkıca düğümledim bu şekilde. Tekrar dibindeki zürafaya geçiş yaparak ipimi düğümlüyorum. Yelpazemi ekledim. Dibindeki diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Kuyumcu kafesi ile devam ediyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptım. Tekrar üzerine ipimi düğümlüyorum geri dönüş yaparak. Dibindeki diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Modelimin ara kısmındaki süsüne, küçük yaprağına geçiş yapıyorum. İki kuyumcu kafesi arada bırakarak üçüncüye ipimi sıkıca düğümlüyorum. Tekrar üzerine toplamda üç kirpikle devam ediyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi aynı şekilde yapıyorum. Ve üçüncü kirpiğime geçiş yaptım. Toplamda üç kirpik yaptım. İğnemi kirpiklerimden geçirerek tam çıkarmadan bir sağ bir sol üzerine ipimi düğümlüyorum. Soldan yaptığım ipimi toplamda üç kez sardım ve ipimi çekiyorum. Bu şekilde düğümledim. Yaprağım oluştu. Fazla ipimi makasla kesiyorum.
Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır severek yapabileceğiniz güzel bir model. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.